Amasya'dan merhabalar. Şimdi ben akşam son 3 fişeğimizle Akkar Mammut 12'nin 5 metredeki hedefe, sen sabit tut kamerayı aynı noktada. Sen de omuz üzerine şimdi koyduk 3 tane 32 gram 5 numara. Omuz üzerinden hedef alabiliyor mu?
Evet.
Atıyorum. Evet. Fişekler çok eski. Büyük ihtimalle herhalde arkadaşlar da paslanmış. Tüfeğimiz bu. Akkar Mammut 12. Evet. Fişekler çok eski. Büyük ihtimalle herhalde arkadaşlar da paslanmış.